Metaverse'e aşina olan tüketicilerin yüzde doksanı, Metaverse'ün eğlence sektöründe, yüzde seksen ikisi de spor sektöründe değişime neden olacağını düşünüyor. Premier Lig şampiyonu Manchester City Futbol Kulübü, Metaverse'deki ilk futbol stadyumunu inşa etme planlarını açıkladı. Kulüp, Sony ile işbirliği içinde taraftarların dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar maçları stadyumdaymışçasına izlemelerini sağlayan Etihad Stadyumu'nun dijital bir kopyasını oluşturmayı planlıyor. Bu hazırlık devam ederken, bu hafta İtalya Ligi Serie A'da gerçekleşen Milan-Fiorentina karşılaşması, Metaverse'te yayınlanan ilk futbol karşılaşması oldu. Avatarlarıyla maçı izleyen taraftarlar hem karşılaşmayı izlerken birbirleriyle iletişim kurdu hem de gol sevinçlerini paylaştılar. altmış dördüncü Grammy ödülleri de Roblox'la gerçekleştirdiği işbirliğiyle Grammy tarihinin ilk kez aynı zamanda Metaverse'te de gerçekleşti. Etkinlik kapsamında interaktif oyun platformları, sanatçıların canlı performansları, oyunlar, dijital ürünler ve hatta fotoğraflar için kırmızı halı alanı ve sanal buluşmalar gerçekleşti. Dünyanın önde gelen dijital müzik platformu Spotify'da Roblox'ta inşa ettiği Spotify Island'la Metaverse'e giriş yapmış oldu. Oyuncular Spotify Island'da çeşitli oyunlar oynama, nesneleri yakalama ve yakaladıkları bu nesnelerle kilitli ögeleri açma, sanal alanlarda müzik dinleme, hatta sevdikleri sanatçıların özel eserlerine erişme imkanı yakalayacaklar. En heyecan verici özelliklerden biri de kullanıcıların kendilerine sunulan ekipmanlarla kendi müziklerini yapıp bunu satabilecek olmaları. Moda endüstrisi de Metaverse'te yerini alırken, stil aracılığıyla kendini ifade etmenin fiziksel dünyada olduğu kadar dijital alemde de önemli olduğunu kanıtlıyor. Decentraland, Dolce Gabbana, Dundas, Tommy Hilfiger, Philipp Plein, Fred Segal ve Karl Lagerfeld gibi altmıştan fazla moda markasının katılımıyla Mart iki bin yirmi ikide ilk Metaverse Moda Haftası'na ev sahipliği yaptı. Etkinlik bünyesinde marka sponsorluğunda podyumlar, sanal alışveriş bölgesi, canlı paneller, konserler ve interaktif etkinlikler yer aldı.
Markalar, yeni dijital sadakat ve etkileşim döneminde birinci sınıf erişimin, özel üyeliklerin ve sınırlı sayıda üretilen ürünlerin kilidini açmak için N F T'lerden yararlanıyor. Örneğin Samsung, bu yıl piyasaya süreceği televizyonlardan N F T'lerin incelenip satın alınabileceği bir platformu duyurdu. Bu kapsamda içerik oluşturucuların içeriklerini paylaşabilecekleri, potansiyel alıcıların N F T'lere göz atıp ön izleme yapabilecekleri ve herkesin N F T'lere yönelik bilgi edinmek için girebileceği bir N F T T V platformu ortaya çıkarılacak. Öte yandan lüks müzayede evi Sotheby's, Liverpool Futbol Kulübü ile N F T topluluğu oluşturmak için işbirliği gerçekleştirdi. Taraftarlar çevrimiçi forumlara, sanal mekanlara, benzersiz deneyimlere, yarışmalara ve perakende indirimlerine erişim kazanmak için N F T koleksiyonlarını satın alabilecekler. Ankete katılanların yüzde elli üçü Metaverse'ün insanları bir araya getirebileceğine ve yüzde elli ikisi fiziksel veya çevrim dışı dünyadan daha kapsayıcı olma potansiyeline sahip olduğuna inanıyor. Emmanuel Macron, yeniden Cumhurbaşkanlığına aday olduğu seçimlerde yürüttüğü kampanyayla Fransa'da Metaverse'ü siyasete getirmiş oldu. Macron, potansiyel seçmenler ve halkla Fransız gazetecilerin deyişiyle Macronverse'de buluştu. Macronverse, çeşmelerin, kafelerin, postanelerin, karakolların, sinemaların bulunduğu ve Macron'un geçmişteki başarılarını ve gelecek ideallerini vurgulayan kampanya afişlerinin yer aldığı sanal bir kasaba olarak inşa edildi. Macron'un kampanyası, Avrupa'nın dijital endüstrisini Amerika'dan daha bağımsız hale getirme taahhüdünü de içeriyor. Metaverse'e yönelik bu kadar ilginin ve uygulamanın ortasında geçici heveslerle kalıcı ve anlamlı uygulamaları ayrıştırmak önemli hale geliyor. Metaverse, yalnızca yeni ve başka bir dijital platform değil. Topluluğu ve bağlantıyı teşvik etmek, marka bağlılığını derinleştirmek için bir alan sunuyor. Metaverse, yeni iş modelleri ve gelir fırsatları da sunuyor. Ancak bunun için firmaların yeni bir bakış açısı geliştirerek düşünmesi gerekiyor. Son olarak şunu belirtebiliriz. Metaverse hala çok erken aşamalarında gerçek zamanlı olarak şekillenmesini izliyoruz. Ancak her firmanın Metaverse'ün ne olacağını söyleme ve bu doğrultuda Metaverse'ü şekillendirme fırsatı varken bundan yararlananlar geleceği şekillendiren firmalar olacak. Köşemizin takipçileri kripto varlıklara dair yaptığımız bilgilendirme ve uyarıları iyi bilirler. Hatta bir kısım fikri mülahazalarımızın popüler kalıplara uymaması nedeniyle eleştirenler de olmuştu. Çizdiğimiz resmin fırsatları kaçırmaya vesile olduğunu da ifade edenler olmuştu. Ancak popüler olma uğruna gerçekleri görmek ve yazmaktan geri durmak bizler için anlamsızdır.
Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Fabio Panetta çok yakın zaman evvel kripto varlıklar hakkında bir sunum yaptı. Gelin onun çizdiği resme özetle bakalım. Altın akını ve vahşi batı. yüz yetmiş yıl önce bugünkü Amerikalılar şanslarını aramak üzere sınırlarını Avrupa'dan batıya doğru iterek altın akını diye tabir edilen akımı başlattılar. Umut vadeden bu topraklar birkaçının hayalini gerçekleştirirken çoğunluk için bu toprakları açgözlülük ve kanunsuzluğun olduğu vahşi batı diye bilinen haline bürümüştür. Dijital altına hücum. Bir buçuk yüzyılı hızla ileri sardığımızda, küresel mali krizlerin ortasında bankalara karşı artan güvensizlikle birleşen teknolojik yenilikler yeni bir rüya doğurdu. Devlet kontrolünün ötesinde açgözlülük ve kanunsuzluğun beslediği dijital altına hücum. Satoshi Nakamoto, daha doğrusu bu takma adı kullanan yazılım girişimciler, merkezi olmayan, dijital nakit olabileceğini düşündükleri şeyin kaynak kodunu yazdılar. iki bin sekizde yayımladıkları teknik incelemesi, ödeme ve para konularında derinlemesine bir anlayışa sahip olmadan teknolojiye, özellikle de kriptografiye büyük bir hayranlık duyduklarını gösteriyor. Neredeyse on beş yıl sonra kripto varlıklar herkesin bahsettiği şey. Kripto meraklıları, kripto kumarında şanslarını denemeleri gerektiğini düşünerek kripto piyasasının yükselişine hayret ediyor. Madencilerden aracılara kadar tümü dijital finansa yayılmak isteyen bir ekosistem ortaya çıktı. Kripto misyonerleri, girişleri ve dolayısıyla kripto balonunu körükleyen momentumu korumak için sürekli artan kripto varlık fiyatlarının aldatıcı bir alıntısını kullanarak yeryüzünde cenneti vaat ediyor. Ama görünüşler aldatıcıdır. Satoshi Nakamoto'nun güvenilir para oluşturma hayali tam da bu. Bir rüya. Kripto varlıklar vaat ettiklerinin tam tersi olan istikrarsızlık ve güvensizlik getiriyor. Yeni bir vahşi batı oluşturuyorlar. Game of Thrones'tan alıntı yaparsak kaos bir merdivendir. Ancak kazanımları yalnızca geçici olsa bile diğerlerini kaçırdıklarına ikna etmek için merdiveni tırmanan yalnızca birkaç kişi yeterlidir. Kripto piyasası iki bin sekiz krizinde yol açan ipotekli konut hacmine ulaştı. Gerçekten de kripto piyasası şimdi bir virgül üç trilyon Amerikan doları değerinde. Küresel mali krizi tetiklediği zamandaki yüksek faizli ipotek piyasasından daha büyük ve çarpıcı biçimde benzer dinamikler gösteriyor. Yeterli kontrollerin yokluğunda kripto varlıklar hızlı ve yüksek getiri vaat ederek ve yatırımcıları korumasız bırakan düzenleyici boşluklardan yararlanarak spekülasyonlara yönlendiriyor.
Risk almamak, belki bir fırsatı kaçırma korkusu veya yasa koyuculara yoğun lobi faaliyetleri yasal düzenlemeleri yavaşlatırken riskleri arttırmaktadır. Sıfır toplamlı oyun. Balonun patlamasını bekleyip kripto riskinin finansal sistemde ne kadar yaygın hale geldiğini görerek aynı hataları tekrarlamamalıyız. Muhtemeldir ki bazıları daha akıllı olarak zamanında bu sistemden çıkacakken çoğu tuzağa düşecek. Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Fabio Panetta'nın tanımları bizlerin defaten çizdiği ve uyarılarda bulunduğu manzarayla aynıdır. Her ne kadar ufak tefek adımlar atılsa da Hazine ve Maliye Bakanlığı, S P K bu konuda ön alıcı düzenlemeleri henüz yapamamıştır. Kaynağı tasarrufa çokça ihtiyaç duyduğumuz bu dönemde milli servetin kumara akmasının ve çok muhtemel ağır bir çöküşle beraber nerede bu devlet, niye kimse bizi uyarmadı, alıkoymadı haykırışlarına maruz kalmamak adına acilen yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Sayın Bakan Nebati ve kurmaylarının öncelikli işleri arasında olması gereken kripto varlıklar her an büyüyen hacmiyle finansal dengeyi daha fazla tehdit edecek hale gelmektedir. Bizden söylemesi.